Merhaba arkadaşlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizlerle beraber buranın en güzel lokantası denen yer var. Number 9. Number 9'a gideceğiz. Biraz Tay yemeği yiyelim dedik abimle beraber. Tayland'ın en güzel yemeklerinin orada olduğunu söylemekteler. Şimdi bakalım oraya doğru gidiyoruz. Yolumuz biraz uzun. Yaklaşık bir yarım saat yol yürüyeceğiz. Daha sonrasında oradaki ilginç yemekleri inceleyeceğiz sizlerle beraber, Tay yemeklerini. İlk kez Tay yemeği videosu çekiyorum. Restoranda video çekmiştik ama Tayland'da da hiçbir şekilde çekmedik. Yani Tayland yemeklerinde hiç ilgili hiç çekmedik. Şimdi oraya gidelim bakalım, çekelim. Burası da dövme. Buranın ünlü dövme stüdyosu. Baksanıza kapıdaki motora. Evet arkadaşlar, şimdi restorana geldik. Burada bir tane sirloin steak söyledim ben. Bir tane wonton karidesli wonton, yani karidesli işte mantı gibi bir şey. Abim de ne söyledin abi sen? Tavuk. Tavuk. Kızarmış tavuk. Aynen, kızarmış.
Teriyaki soslu kızarmış tavuk.
Teriyaki soslu kızarmış tavuk söyledi abim de. Bugün bu arada başkanlık seçimleri yapılmıştı. Trump başkan olmuş. Asın bayrağı. <laughs> Asın bayrakları. Bak troll bir yana arkadaşlar. Neyse. Şimdi yemeğimizi bekliyoruz burada. Burası acayip ünlü bir mekan. Baksanıza duvarlar hep gelen ünlü insanlarla dolu. Bak burada mesela şey var. Ne bileyim kimler, bir sürü adam var baksanıza. Ünlü değiller muhtemelen. Her yabancı ile fotoğraf çekilmişler Çinliler gibi ama fark etmez. Hiç yoktan iyidir. Burada acayip bir sos şeyi var arkadaşlar. Onu da göstermek istedim sizlere. Baksanıza mesela bu muhtemelen soya sosu ya da şey. Bu Meksika çili sosu. Burada onun dışında karabiber var. Soya sosu var yine. Oregon Flakes. Ne oluyor? Herhalde yine bir baharat. Burada başka bir markanın karabiberi var. Soya sosu, acı soya sosu var. Onun dışında çili sos var. Farklı bir çili sos. Ketçap var. Onun dışında şurada yine başka bir soya sosu ve sirkeli muhtemelen bu. Burada da koya tozu var. Bayağı geniş bir baharat koleksiyonları da var yemek masasına sunduk. Ayrıca şu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Masa kenarlarında priz yerleri var. Bu da bayağı hoş bir detay. Buradan böyle direkt telefonunuzu falan şarj edebiliyorsunuz. Bu bayağı hoş. Sahte çiçek olsa bile gene de hoş durmuş bu yandaki çiçek ayrıntıları. O da güzel bir detay. Mekanın genel olarak dizaynı böyle arkadaşlar. Böyle duvarlar fotoğrafla kaplı. Tavanda da bir sürü soğutma var. Burada karidesli işte benim tabirimle jiaozi, diğer tabirle mantı ama bunlar biraz daha Tayland veya şey işi, Japon işi. Belli yani, daha küçük küçük ama çıtır gözüküyorlar. Yanında da gene aynı şekilde bu sostan vermişler.
Güzel bir şey gibi görünüyor. Bakalım tadalım bir de nasılmış. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan birazcık alalım şu şeylerden. Montonlardan. Monton nasıl bir isim yani? O bıçaklar güzel bu arada. Tamam, şöyle bir parça kesiyorum montonu. Oo, içi çok hoş arkadaşlar. Keşke iki kameramız olsa da size gösterebilsek şunun ne kadar güzel göründüğünü. Önce bir dış kısmını şöyle alabilirsem. Evet, aldım. Şöyle göstereyim size. İçi çok güzel arkadaşlar. Çin'de yediklerimin birçoğundan daha iyi. <laughs> Bayağı hoşuma gitti yani şu an. Dışı da çıtır gözüküyor. Görün karidesler içinde. 10 numara. Hayatımda yediğim en güzel monton diyebilirim. Abi sen de ye bak, bayağı güzel. Evet, geldi şu an yemeğimiz. Gördüğünüz gibi burada şırdan steak var. Az orta pişmiş istedim. Ve bayağı güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Dağılmıyor da istediğim gibi tam. Şimdi kesip bakalım, deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir parça çıkardım etten gördüğünüz gibi. Bakalım tadalım. Bayağı güzel, ızgarada pişmiş zaten. Uzun süredir dana eti yememişim. Onu anladım. Çin'de gerçekten dana eti bulmak çok sıkıntı arkadaşlar. Güzel dana etini geçtim. Dana eti bulmak sıkıntı yani. Dananın birçok yeri yok. Ya ihraç ediliyor ya da farklı amaçlarda kullanılıyor. O yüzden güzel oldu bayağı. Bu arada yanındaki patatesler de gideri var yani. Abim de bu tavuğu aldı. Bayağı güzel görünüyor onunki de.